Sabiha Gökçen Havalimanı, uçaklar giden kısım. Burası da güvenlik. En son güvenlik kısmı. Önce yukarıya bir dolaşayım. Burası da transit geçişler için olan kısım. Sürekli geldiğimde takıldım yer Marmaris Büfe ama şu anda artık burası da çok pahalı. Yapacak bir şey yok.
Attention please. Pegasus Airlines flight number PC 2218 to Izmir. Boarding gate number has been changed to 2068. Lütfen dikkat. Son çağrı. A, J, V, T, 3306 Samsun seferi yolcularının 410B nolu çıkış kapısından uçağa gelmelerini önemli rica olunur. Attention please. Last call.
Burası da benim görüldüğü gibi. Starbucks'ın olduğu yer. Benim havaalanında bazı üstünlüklerim olduğu için buralara gelebiliyorum. Ama şu anda hiçbir şey yiyip içecek durumum yok.
Yine Havalimanı'nda çok büyük bir yoğunluk yok. Normal. Bazen o kadar yoğunluk oluyor ki tıklım tıklım oluyor.
Kazandırdığımız o perspektif. Bugün genel başkanı özellikle böyle konuşmasının bir tanesi çok çarpıcı. Arabayı ehliyeti olmayan oğlunuza alın, yoksa ehliyeti olan şoföre mi diyoruz?
Burası da dışarıda giden yolcu kısmı.
Ben öyle aldım.
Lütfen dikkat! Acil Hava Yolları'nın VF 3306 sefer sayılı Samsun uçağı için yapılan son çağrıdır. Yolcuların uçağa binmek üzere çok acele 410 B nolu kapıya müracaatı önemli rica olunur. Attention please, this is the last call for passengers on Asian Airlines flight number VF3306 to Samsun. Passengers are kindly invited boarding crafted gate number 410 immediately.
Hemen çıkar çizgiye.
Lütfen dikkat! AJet Hava Yolları'nın VF 3306 sefer sayılı Samsun uçağı için yapılan son çağrıdır. Yolcuların uçağa binmek üzere çok acele 410 B nolu kapıya müracaatı önemli rica olunur. Attention please, this is the last call for passengers booked on Asian Airlines flight number VF3306 to Samsun. Passengers are kindly invited boarding craft at gate number 410B immediately.
Lütfen dikkat. Son çağrı AJet Hava Yolları VF 3034 Antalya seferi yolcularının 209 nolu çıkış kapısından uçağa gelmeleri önemle rica olunur. Attention please. Last call. Passengers booked on AJet Airlines flight number VF 30342 Antalya are kindly invited to board at gate number 209. Lütfen dikkat.
Pegasus Hava Yolları.
PC 2292 sefer sayılı Dalaman uçağı 406A numaralı çıkış kapısından yolcu alımına hazırdır. Yolcuların çıkış kapısından uçağa gelmeleri rica olunur. Attention please.
Pegasus Airlines.
Flight number PC 22922 Dalaman is ready for departure. Passengers are requested to proceed to gate number 406A. Lütfen dikkat. Son çağrı.
Pegasus Hava Yolları.
PC 2292 Dalaman seferi yolcularını 406A nolu çıkış kapısından uçağa gelmeleri önemli rica olunur.
Burası 208 nolu en son bu taraftaki kapı.
Attention please. Last call. Passengers booked on
Pegasus Airlines.
flight number PC 22922 Dalaman are kindly invited to board at gate number 406A.
Lütfen dikkat! AJet Hava Yolları'nın VF 3032 sefer